Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok değişik bir haberle karşınızdayım. Recep kardeşim hemen telefon etti. Arabasına yılan girmiş. Dedim dur sakın bir şey yapmayın, müdahale etmeyin. Ben dedim hemen geliyorum, bakıyorum. Buradan böyle tekerlekten herhalde bir şekilde girmiş. Şurada amortisörleri dolaşmış. Bakın şöyle ben göstereyim. Bakın şurada. Şurada bakın görülüyor. Bir kısmı görülüyor. Şöyle biraz daha sokalım. Şöyle tut. Şimdi ben zarar vermeden buradan alacağım. Şimdi bu gerekli birkaç ekipman yayalım yere. Dizleyelim, yatalım. Buradan ayarlayalım.
Şurayı da alalım mı? Şaran baba Roma çıktı be kole. Elini soktu alıyorlar.
İbrahim yakalıyor. Korkma.
O gidiyor gidiyor.
Ya İbrahim indi yere. Asıl asıl asıl. Dur. Ne kafa yerde bak İbrahim.
Ha gördüm.
Dur buradan gelen ben bir dakika.
Dur salalım gitsin, tamam salalım lan.
Gidiyor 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 gidiyor.
Bak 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 gitsin tamam. Zaten salacağız. Hayır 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 öldürme sakın. Hayır tamam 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 bırak bırak. Arkadaşlar yılanı saldık. Recep arkadaşımıza buradan teşekkür ediyoruz. Bu da elinden geldiğince duyarlı davranarak yılanı öldürmeyerek tekrar doğaya kazandırdık.